Alparslan bu muymuş?
Ha, sen ilk kez mi görüyorsun?
Ha.
Oğlum sağlam adamdır lan.
Oğlum.
Şş, hadi. Ananı sikeyim. Lan!
Lan! Abi.
Alparslan Bey! Açıl açıl yanma açıl. Yak, yakın durmayın yakın durmayın.
Abi sağ olsun elim iş tutmuyordu. İki gün araba sürdürdü bana. Bana bir baba gibi davrandı. Cebimde param yoktu dediğim gibi. Para verdi, babalık yaptı. Bana babalığın nasıl bir şey olduğunu o öğretti. Hiçbir zaman hiçbiriniz diyemezsiniz ki bana iyiliği dokunmadı. Herkesi düşündü. Herkese kıyağı dokundu. Kimseyi yüzüstü bırakmadı. Yani varsa babalarınızın değerini gerçekten bilin. Şu dünyada sırtını yaslayabileceğim bir dağ yok. Varsa da o bir baba.
Bu şehirde belki beni en çok seven, en çok koruyup kollayan insandı. Ama tek canımı sıkan nokta, buradaki herkes beni babamdan daha iyi tanıyordu. Kendi kızını tanıyamadı. Herkesin başı sağ olsun. Numan'la birini kaybettim zamanında. Şimdi Numan'ı kaybettim. Mert'i çok tanıyamadım ama babam güvenmişse sevilip değer verilecek bir insandır belki de.
Ben bir keresinde çok ciddi yaralar almıştım biliyor musunuz? Bilenleriniz vardır belki. Kanıma uyuşan bir tek o vardı. Şu an burada hayattaysam Alparslan Bey sayesinde de öyle. O yüzden onun hakkını hiçbir zaman ödeyemem. Başımızda o Rus belaları vardı. Yine elini uzatan destek olan Alparslan Bey'di. Ona bunu kim yaptıysa burada hepinize sözüm olsun. Kanı yerde kalmayacak. Güçlü olun tamam mı dostlarım?
Hepimizin başı sağ olsun.
Herkesin başı sağ olsun.
Mekanı cennet olsun.